Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Güleserin çiçeklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size sardunyalarımı göstereceğim. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz sularını verdim, vitamin verdim. Sıcaklardan çiçeklerim yorulmuştu. Biraz vitamin güç olsun diye verdim arkadaşlar. Biraz çiçekleri de gürleşsin, yaprakları gelişsin, kendine gelsin diye verdim. Bakın ne kadar güzel açtılar. Rengarenk, gökkuşağı gibi. Bakın. Çok tatlılar. Camı açamıyorum. O yüzden camın dışından çekiyorum. Renkleri de harika. Vitamin verirken çekmek aklıma gelmedi. Unutmuştum ama verdiğim vitamini size göstereceğim. Havai fişek çiçeğim ne kadar güzel oldu. Rengarenk. Balkonumun önü burası arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Renginin tatlılığına bakın. O kadar güzel tatlı rengi var ki. Çok güzel. Kadife gibi. Çiçeklerim. Şurada da beyaz sardunyam var. O da tomurcukta. Bu da pembe koca kafalı kızım. Çok güzel. Bu böyle çok büyük top top açıyor arkadaşlar. Ben bunu fideden yetiştirdim bu dalını. Diğer kökü kaybolursa yedek olsun diye. Verdiğim vitamin de bu arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Humicacid diye bir vitamin. Sebze meyvelere kullanılıyor. 5 litre suyu bir kapak veriyorum ben ama daha fazla da sulandırabiliyorum bunu arkadaşlar. Bu daha güzel oluyor. Sebzelerin verimini artırdığı gibi çiçeklere de iyi geliyor. Bakın çiçeklerim de güzel tomurcukta. Havalar serinleyince çiçekler de kendine geldi, yeşerdiler bakın. Şunun güzel açışına bakın. Maşallah. Kocaman.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ederim yorumlarınız, beğenileriniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun hepinizden. Rosalinda. Bakın bakın aradan nasıl güzel vermiş. Top top. Çok seviyorum bu çiçeği. Bu sene çoğaltacağım arkadaşlar. En fazla sıcaklarda bu çiçeğim açtı. Rosalinda. Hem rengi güzel, hem görünüşü güzel. Hem kat kat açıyor bakın. Gül gibi gül gibi açıyor. Buradakiler de tomurcuktalar. Şu kırmızım da çok güzel açıyordu top top ama sıcaklardan pek yalın kat açtı. Ama sonbaharda inşallah eski düzenini, eski halini alır. Anca yeşermeye başladı çiçeklerim sıcaklar gidince. Bakın yaprakları nasıl gür oldu, güzel oldu, yeşil oldu. Şu çiçeğim sıcaklarda hiç açmamıştı. Şimdi açmaya başladı. Sardunya. Bu da böyle. Bu da güzelleşmeye başladı. Kuruyacak diye korkmuştum ama. Ve buradakiler. Bunlar da yersizlikten yukarılara taktım. Gayet durumları iyi, mutlular. Hibiskus çiçeklerimde biri açtı. Ömürleri kısa. Hemen soluyor çiçekleri. Biraz beklesene çok güzel ama çiçekleri beklemiyor. Bu tarafta millilerim. Onlar da yeni yeni çiçekler açıyor. Bakın. Buradaki sardunyam da dışarıda yanmıştı. İçeri buraya aldım. Kendine gelmeye başladı. Ve tomurcukları da oluştu arkadaşlar. Bakalım hangi renk. Ben de unuttum rengini. O kadar çok sardunyam var ki. Benim en çok sevdiğim çiçekler sardunya ve dikenler tacıdır. Sürekli çiçek açanları ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Her yer çiçek. İnsanın gözü gönlü açılıyor. O kadar güzel ki.
Burada da fabrika var. Fabrikanın sesi geliyor mu size bilmiyorum ama başka çarem yok. Sürekli çalışıyor gece gündüz. Bakın. Bu da kırmızı açanın. Bunun da çiçeği çabuk dökülüyor. Uzun süre üzerinde kalmıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.